Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, gecemiz hayırlara vesile olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Bu akşamki hadis-i şerif sohbetimizde dilimizi tutmanın, dilimizi günahlardan korumanın önemini bildiren hadis-i şerifleri işleyeceğiz inşallah. Rabbim istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. An Ebi Musa radıyallahu anh kal, kultu ya Resulallah, eyyül müslimine efdal? Kal, men selimel müslimune min lisanihi ve yedih. Sadaka Resulullah. Ebu Musa radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, hangi Müslüman en üstündür, hangi Müslüman en faziletlidir diye sordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilinden ve elinden Müslümanın emniyette olduğu kimsedir cevabını verdi. Evet. Demek ki Ebu Musa radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Hangi Müslüman en üstündür diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dilinden ve elinden Müslümanların emniyette olduğu kimsedir cevabını veriyorlar. Bu hadis-i şerifte faziletli Müslüman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diliyle ve eliyle diğer Müslümanlara zarar vermeyen kimse olarak bize ifade ediyorlar, tarif ediyorlar. Tabiri caizse bu işin başlangıç noktasıdır aslında. Müslüman başkasına zarar vermediği gibi elbette ki başkalarına faydalı olmaya da gayret edecektir. Başkalarına faydalı olmaya da çalışacaktır. Ancak her zaman bu mümkün olmayabilir. Yani her zaman faydalı olma, iyilik yapma imkanı olmayabilir. Böyle durumlarda, yani iyiliğin yapılamadığı, faydalı olunamadığı durumlarda ise kötülük yapmamak, başkalarına zarar vermemek de nedir? Bir Müslüman için fazilettir, faziletli bir davranıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faziletli Müslümanı, en üstün Müslümanı dilinden ve elinden başkalarının, başka Müslümanların zarar görmediği kimse olarak bize bu hadis-i şeriflerinde tarif etmişlerdir.
An Sehl ibn Sa'd radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men yadmen li ma beyne lahyeyhi ve ma beyne ricleyhi admen lehul cenneh. Sadaka Resulullah. Sehl ibn Sa'd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim bana iki çenesi arasındaki ile iki budu arasındaki organını koruma sözü verirse ben de ona cennet sözü veririm. Evet. Kim bana iki çenesi arasındaki yani dilini, bir de iki budu arasındaki yani üreme organını, cinsel organını koruma sözü verirse ben de ona cennet sözü veririm buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu iki organı haramlardan koruyabileceğine veyahut da koruyacağına söz verebilen herkesin cennete gireceğini, her Müslümanın cennete gireceğini ben de ona cennet sözü veririm beyanıyla, yani bir peygamber vaadiyle bildiriyor. Bu şu demektir aslında. Müslümanları cennetten mahrum bırakan uzuvların, azaların başında bu iki organ gelmektedir. Öyle anlaşılıyor o zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinden. Demek ki Müslümanları cennetten mahrum bırakan azalarının başında bu iki organ, dil ve üreme organı gelmektedir. Hani eski büyüklerimizin de dediği gibi eline, diline, beline sahip olmak hem dünyada hem de ahirette rahat etmek demektir kıymetli kardeşlerim. Ağzımızdan çıkan sözlerin ne kadar önemli olduğunu Ebu Abdurrahman Bilal İbnül Haris el-Müzeni radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade ediyorlar. Kul Allah'ın hoşnut olduğu, razı olduğu bir sözü söyler. Fakat onunla, yani bu sözle Allah'ın rızası kazanacağını hiç düşünmez, hiç aklına getirmez. Halbuki Allah o söz sebebiyle kendisine kavuşacağı kıyamet gününe kadar o kimseden hoşnut olur, razı olur. Yine bir kul da Allah'ın gazabını gerektiren bir söz söyler fakat o sözün kendisini Allah'ın gazabına uğratacağını, çarptıracağını düşünmez. Oysa Allah o kimseye o kötü söz sebebiyle kendisine kavuşacağı kıyamet gününe kadar gazap eder buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala hoşnut olacağı sözü söyleyen kişiyi ölünceye kadar hayır işlemeye, iyilikler yapmaya, güzel ameller yapmaya, salih ameller yapmaya muvaffak kılar. Neticede o kul Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşar ve bu şekilde Rabbine kavuşur, Allah'a kavuşur. Dolayısıyla ahiret hayatı da aynı şekilde güzellikler içerisinde devam eder. Yani onun ahiret hayatı cennet olur. Allahu Teala'nın gazabını gerektiren bir sözü söyleyen kişi de ölünceye kadar Allah'ın gazabını gerektiren, yani Allah'ın razı olmadığı işler yapar. Ve bu şekilde ölür, bu şekilde Rabbine kavuşur. Sonuçta bu kötü amellerin bir neticesi olarak onun da akıbeti kötü olur. Yani o da cehenneme gider. Bu hadis-i şerifi bu şekilde de anlayabiliriz kıymetli kardeşlerim. An Sufyan ibn Abdullah radıyallahu anh kal kultu ya Resulallah haddeseni bi emrin asimu bih kal kul Rabbi Allah thumme istagim kultu ya Resulallah ma akhvefu ma tekhafu aleyye fe akhadha bi lisani nefsi thumme kal hâzâ sadaka Resulullah. Sufyan İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, bana kesinlikle yapmam gereken, sımsıkı sarılmam gereken bir iş söyleyin dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim Allah'tır de, sonra da dosdoğru ol buyurdu. Ben ey Allah'ın Resulü, hakkında zararını göreceğim en çok endişe ettiğiniz şey nedir dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eliyle dilini tuttu ve işte budur buyurdular. Demek ki Süfyan bin Abdullah radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ikinci bir soru daha soruyor. O da ey Allah'ın Resulü, hakkında en çok endişe ettiğiniz şey nedir diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek eliyle dilini tutuyor ve işte budur buyuruyorlar. Yani onun hakkında en çok endişe ettiği şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin diliymiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde onu kendisine haber veriyorlar.
An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: İza esbaha ibnu Adem'e fe innel a'dâ'e külleha tükeffirul lisan tegul ittaqillâhe fînâ fe innemâ nahnu bik fe in istagamte istagamnâ ve in i'vececte i'vececnâ. Sadaka Resulullah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnsan sabahlayınca bütün organları dile baş eğer, baş vurur ve adeta şöyle derler. Bizim haklarımızı korumakta Allah'tan kork. Biz ancak senin söyleyeceklerinle ceza görürüz. Yani biz sana tabiiz. Biz sana bağlıyız. Eğer sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Eğer sen eğrilir yoldan çıkarsan biz de sana uyar, senin gibi oluruz buyurmuşlardır. Evet. Bu hadis-i şerif dilin insan vücudu üzerindeki etkinliğinin aslında temsili bir anlatımıdır. Aslında insan vücudu ağızdan çıkacak sözlerin sorumluluğu altındadır. Dolayısıyla günlük hayatımızda da böyledir kıymetli kardeşlerim. Günlük hayatımızda da insan aslında bir anlamda ağzından çıkan sözün sorumluluğu altındadır. Ağzından çıkan söze bir anlamda nedir? İnsan mahkumdur. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinden aslında bunu anlıyoruz. İnsan sabahlayınca bütün organları dile başvurur. Adeta şöyle der: Bizim haklarımızı korumakta Allah'tan kork. Biz ancak senin söyleyeceklerinle ceza görürüz. Biz sana bağlıyız. Eğer sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Eğer sen eğrilir yoldan çıkarsan biz de sana uyar, senin gibi oluruz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Etedrûne mel gîbe? Kâlullahu ve rasûluhu a'lem. Kal: Zikruke ehâke bimâ yekrah. Kîl: Eferaeyte in kâne fî ahî mâ ekûl? Kal: İn kâne fîhî mâ tekûlu fekad igtebteh ve in lem yekun fîhî mâ tekûlu fekad behetteh. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
Gıybet nedir bilir misiniz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Orada bulunanlar Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gıybet din kardeşini hoşlanmadığı bir şeyle anmandır buyurdular. Oradakiler söylenen ayıp eğer o kardeşimizde varsa ne dersiniz diye tekrar sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin. Yoksa o zaman ona iftira ettin demektir buyurdular. Evet. Kıymetli kardeşlerim, bir kişinin fiziki yapısı, ahlakı, malı, çocukları gibi hususların onun hoşlanmayacağı bir şekilde sözlü veya yazılı olarak ifade edilmesi, dile getirilmesi, el, kol, kaş, göz hareketleriyle anlatılması gıybettir. Yani bu gıybetin tanımının içerisine tüm bunlar girer. Bizim en çok yaptığımız hatayı sahabiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Söylediğimiz o ayıp eğer kardeşimizde varsa yine de gıybet etmiş olur muyuz diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de eğer söylediğin şey onda varsa zaten bu gıybettir. Ama söylediğin şey o kardeşinde yoksa o zaman ona iftira etmiş olursun buyuruyorlar. Evet, biz de zaman zaman kıymetli kardeşlerim, yanımızda bir kardeşimizin gıybeti edildiği zaman arkadaşımızı uyarıyoruz. Diyoruz ki bak kardeşim, şu anda yaptığın şey gıybet oluyor. Dinimize göre günah. Ama o kardeşimiz kendini hemen şöyle bir savunma yoluna gidiyor. Diyor ki hocam ben yalan söylemiyorum ki, benim söylediklerim doğru. O kişide zaten bunlar var. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaten o kişide, yani kardeşinde söylediğin şey ayıp varsa bu gıybet oluyor. Yoksa ona iftira etmiş olursun buyuruyorlar. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. An Enes'in radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemme urice bi merartu bi kavmin lehum elthârun min nuhasin yahmişûne vucuhehum ve sudurahum. Fekultu ma haulâ ya Cibril? Kal haulâ ellezîne ye'kulûne luhumen nâsi ve yeka'ûne fî a'râdihim. Sadaka Resulullah.
Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Miraca çıkarıldığımda ben bakırdan tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalayan bir topluluğun yanından geçtim. Ey Cebrail, bunlar kimlerdir diye sordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar gıybet etmek suretiyle insanların etlerini yiyenler ve onların şeref ve namuslarıyla oynayanlardır cevabını verdi. Evet, demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarıldığında bakırdan tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalayan bir topluluğun yanından geçtim. Bir topluluğu gördüm buyuruyor ve Cebrail aleyhisselama bunların kimler olduğunu soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselam da bunlar gıybet etmek suretiyle insanların etlerini yiyenler ve onların şeref ve namuslarıyla oynayanlardır cevabını veriyor. Demek ki bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki gıybetin ahirette ne tür bir cezaya sebep olacağını bizler görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Rabbim cümlemizi böyle bir duruma düşmekten, böyle bir akibete düşmekten muhafaza eylesin inşallah. Rabbim yapmış olduğumuz sohbetin tesirini üzerimize halk eylesin. Rabbim hakkı hak bilip hakka sarılmayı, batılı da batıl bilip elinden geldiğince batıldan uzaklaşmayı cümlemize nasip eylesin. Gecemiz hayırlara vesile olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.